Hayatında.
Tesadüf mü yani? Yok artık.
Cinayet gecesi sinemaya gidecekmiş. Yalnız.
Demek ki sinema çıkışı adam peşine takıldı.
Mümkün.
Gelmiyorsun.
Geliyorum geliyorum. Erken çıkacağım işten.
Kaçta burada sen?
Bir saate kalmaz. Tamam mı?
Okey.
Göbek bağı bile düşmemiş daha, yazık.
Vicdansızlar. El kadar bebeği hangi ana koyup gider böyle komiserim?
Tarif et bakalım şu kadını bana.
Gençten bir şeydi. Kumral, uzun boylu. Siyah bir montu vardı komiserim.
Yok yok kötü görünmüyor da. Deminden beri ağlıyordu, şimdi uyudu. Aç olabilir. Bir an önce gelseniz. Evet evet aynen orası. Tamam, bekliyoruz.
Al bakayım Ali.
Arda çekil bakalım.
Okan, girişi çıkışı gören ne kadar kamera varsa kayıtları topluyorsunuz.
Tamam abi.
Aylin, bebeğe geldik biz. Muhtemelen annesi terk etmiş. Evet. Dükkanın birine bırakıp kaçmış. Çocuğun göbek bağı bile düşmemiş daha. En fazla iki bilemedin üç günlük falan.
Ben o civardaki hastaneleri bir yoklayayım o zaman abi.
Ehe, ben de onu diyecektim. Gençten bir kadınmış.
Tamam, tamam abi.
Bulunur mu kadın komiserim?
Kamera kayıtları gelsin bir bakalım. Hastanelere de bakıyoruz.
Vicdansızlar. El kadar bebek komiserim.
Ali nerede kaldı bu sağlıkçılar?
Gelmek üzeredirler abi.
Aylin'den bir şey çıktı mı acaba?
Çivici dosyasını mı diyorsun?
Hmm. Ya bir ipucu yakalayamazsak cinayetler arasında bir bağlantı, bir benzerlik, ne bileyim.
Merkez kırk beş kırk bir, kırk beş kırk bir.
Dinliyoruz Aylin.
Cinayet ihbarı var Selin. Bakabilecek misiniz? Rıza Baba da yola çıkıyor şimdi.
Tamam.
Bakarız bakarız. Merkeze dönüyorduk zaten.
Adres senin telefonuna yolluyorum.
Gene kadın cinayeti deme Aylin.
Sırf kadın cinayeti olsa.
Çivici mi yoksa?
Galiba yine çivicinin işi.
Selin.